Herkese merhaba. Bugün birlikte Seniors görevlerini yapacağız ve bu görevleri bitirdiğimizde yetişkin olan simlerimizi yaşlı yapabileceğiz. Şimdi başlayalım. Send a sim to the swim center. E, simlerinizden bir tanesini yüzme merkezine göndermenizi istiyor. Yüzme merkezine gelip Sim Tracker'dan buraya bir sim çağırıyoruz. Feed the pigeons. Şimdi e, yüzme merkezindeki güvercinleri beslemenizi istiyor. Zaten güvercinlerin üzerinde durduğu bankın üzerinde bu şekilde mavi bulut çıkacak. Siz de ona tıklayacaksınız. Ve iki tane seçenek çıkacak. Feed Pigeons ve Watch Birds diye. Biz de Feed Pigeons'ı seçeceğiz. Sadece iki saniyelik bir görev. Siz e, görevi tamamladığınızda, e, yani iki saniye geçtiğinde bu şekilde bir uyarı çıkacak karşınıza. Your sim is too young to feed the pigeons. You need a senior to perform this action yazıyor. Yani e, siminiz e, güvercinleri beslemek için çok gençmiş. Bu eylemi gerçekleştirebilmek için yaşlı bir sime ihtiyacınız varmış. Şimdi bu pencereye OK diyoruz. Tabii ki yani az önce problem çıkmadı. Göreviniz tamamlanmış oldu. E, investigate pigeons. E, şimdi de güvercinleri incelemenizi istiyor. Yine mavi bulut çıkıyor zaten. Bu sefer de tıklayıp Investigate Pigeons seçeneğini seçiyoruz. Bu defaki yedi dakikalık bir görev olacak. Wait for a senior on a park bench. Şimdi parktaki banklardan herhangi birinde yaşlı simi beklemenizi istiyor. Ee, bir siminizi parka göndereceksiniz. Herhangi bir bankın üzerine tıklayıp Wait for a senior seçeneğini seçmeniz, seçeceksiniz. Investigate the door in the park. Şimdi parkta bir tane kapı belirdi birdenbire. Sizin de bunu incelemenizi istiyor. Kapımız burada, hemen gölün kenarında. E, tıkladığınızda zaten tek bir seçenek çıkıyor. Siz de onu seçiyorsunuz. on saniyelik bir görev. Siminiz burada on saniyelik bir inceleme yapacak. Ardından kapı açılacak ve içinden yaşlı sim çıkacak. Bu çıkan yaşlı sim sizin e, gelecekteki kendiniz. Yani future self diye açıklıyor. Gelecekteki kendiniz çevirisi. E, mesela diyelim ki kapıyı incelettirdiğiniz simin adı işte Ayşe atıyorum. E, sizin de bu çıkan yaşlınızın üzerine tıkladığınızda e, Ayşe'nin gelecekteki hali yazacak İngilizce olarak. Welcome Senior Sim. Şimdi yaşlı sime e, hoş geldin demenizi istiyor. E, Senior Sim'e tıklayıp Welcome seçeneğini seçiyoruz. Talk to a Senior. Şimdi e, Senior'la konuşmanızı istiyor. E, yaşlı simin üzerine tıklayıp, yani Senior'un üzerine tıklayıp Talk seçeneğini seçeceksiniz. Stand on the X. E, şimdi parkta e, X e, işareti belirdi, yerde yanıp sönüyor. Bu daha önceki görevlerimizde de bizim karşımıza çıkmıştı. Onun üzerine tıklayıp e, Stand on the X, yani X'in üzerinde dur seçeneğini seçiyoruz. dört saniyelik bir görev. Siminiz buraya geldiğinde e, çarpılacak gibi bir şey olacak ve üzerine elektrikler falan çıkacak ama problem yok.
Complain to a senior. E, şimdi yaşlı simle kavga etmenizi istiyor. E, simin üzerine tıklayıp, yani yaşlı simin üzerine tıklayıp complain seçeneğini seçiyorsunuz. Warn Simon T on a soapbox. E, şimdi bir konuşma yapmanızı istiyor soapbox'ın üzerinde. Soapbox yine her zamanki yerinde duruyor. Daha önceki görevlerimizde de vardı. Bunun üzerine tıklayıp Warn Simon T seçeneğini seçiyorsunuz. Complain to a senior. Yaşlı simle tekrar kavga etmenizi istiyor. E, simin üzerine tıklayıp yaşlı simin üzerine complain seçeneğini seçiyorsunuz tekrar. Be nice to future self. E, şimdi yine gelecekteki kendinizle, yani yaşlı simle e, be nice yapmanızı istiyor. Yaşlı simin üzerine tıklayıp be nice seçeneğini seçiyoruz. Search garbage for cupcake. Şimdi e, çöpün içinde cupcake aramamızı istiyor. Kek yani. E, tabii e, çöp tenekesinin üzerine tıklamamız gerekiyor ama direkt tıklamayacağız. Önce çöp tenekesini devireceğiz. Çöp tenekenizin üzerine tıklayıp, her evin önünde var çöp tenekesi, biliyorsunuz ne olduğunu. Ee, üzerine tıklayıp onun kick over seçeneği seçiyorsunuz. Yani tekmele ve e, siminiz çöp kutusunu tekmeliyor. Çöp kutusu yere düşüyor. İçinden tabii bir şeyler çıkıyor. Sizin de e, oraya tıklayıp search e, for cupcakes seçeneğini seçmeniz lazım ki çöpün içinde cupcake arayın. Search garbage for cupcakes off door. Ee, şimdi bulamadınız cupcake'i. Bunun için başka bir çöp kutusunda daha aramanızı istiyor. Başka bir e, evinize gidip başka bir çöp kutusunu tekmeleyip yine e, orada aramanızı istiyor. Yine devirdikten sonra üzerine tıklayıp search, gar search for cupcakes diyerek. Dispose of cupcake. Şimdi e, tekrar o dağınık çöp kutusunun üzerine tıklayıp Dispose of cupcake seçeneğini seçiyorsunuz. Send present self to the park. Şimdi yine bir siminizi parka göndermenizi istiyor. Siminiz parka geldiğinde kusacak. Ama bir problem yok. Görevlerimize devam edeceğiz. Be nice to future self. Şimdi tekrar yaşlı simle be nice yapmanızı istiyor. Yaşlı simle tıklayıp be nice seçeneğini seçiyoruz. Dance with future self. Şimdi yaşlı simle dans etmenizi istiyor. Yaşlı sime tıklayıp dance seçeneğini seçiyoruz. Be nice to future self. Tekrar yaşlı simin üzerine tıklayıp be nice seçeneğini seçiyoruz. Visit the Snow Park. Şimdi Snow Park'ı ziyaret etmenizi istiyor. Snow Park burası. Ee, öncelikle burayı daha önce hiç inşa etmediyseniz, yani daha önce hiç inşa etmek ne demek? Ee, daha önce inşa et, edilmediyse burası, ee, tabii burayı inşa etmeniz lazım. Çünkü ziyaret etmenizi istiyor. Burayı ziya-, e, inşa edip görevlere öyle devam etmeniz lazım. Ama eğer açıldıysa direkt e, buraya girip ve buraya bir sim çağırıp görevi tamamlayabilirsiniz.
Go Ice Skating. Şimdi e, buz pateni yapmanızı istiyor. Burada e, Snow Park'ta bir pist var. Burada buz pateni yapmanızı istiyor. Aslında e, buz pateni, pardon, e, buz pistine tıklayıp Devoted Dance seçeneğini seçmeniz lazım. Şurada yazdığı gibi. E, ama bu bazılarında çıkmıyor. E, bazı sebepleri var şimdi. Onu değinmeyeceğim ona. E, çıkmıyorsa da o seçenek sizde. Siz de normal yine e, buz, buz pistine tıklayıp Figure Skate seçeneğini seç, seçeceksiniz. Siz de görevi geçersiniz. Devoted Dance seçeneğini seçenler de geçer. E, her türlü görevi geçebilirsiniz. Snowball Fight at Snow Park. E, şimdi kar topu savaşı yapmanızı istiyor yine Snow Park'ta. Kar topu savaşını yapacağınız yer burası. Burada böyle iki tane yer var. İki tane simle yapılıyor. Bir tanesi burasının, bir tanesi burasının arkasına geçiyor. Birbirlerine kar topu atıyorlar. E, siz de buraya tıkladığınızda zaten ilgili seçenek çıkacak. Zaten bir tane seçenek çıkıyor. Ona tıklayacaksınız. Daha sonra diğer simdeyken tekrar buraya tıklayıp yine aynı seçeneği seçeceksiniz. İkisi kar topu savaşı yapacaklar ve görevi geçmiş olacaksınız. Talk to the senior. Şimdi yine e, seniorla konuşmanızı istiyor. Yaşlı simin üzerine tıklayıp parkta yine o tabi. E, talk seçeneğini seçeceksiniz. Build the bingo hall e, on the island. Şimdi adadaki bingo e, salonunu inşa etmenizi istiyor. Adaya gidiyorsunuz ve bingo salonu buluyorsunuz tam burada. Burayı inşa etmeniz lazım tıklayıp. E, bu arada burasının görevle bir alakası yok ama siz bingo salonunu inşa ettiğinizde karşınıza çıkacak. Onun için burayı da açıklayayım. E, gördüğünüz gibi burada prize e, yazıyor. Ödül demek o. E, altında on beş bin simoleon yazıyor. Burada da select sim yazıyor. Yani sim seç. E, select sim'e tıklayıp bir sim seçiyorsunuz. E, ve e, bingo oynamaya bir siminizi gönderiyorsunuz. Seçtiğiniz siminizi. Bir gün boyunca e, bingo'da oluyor. Siz onu göremiyorsunuz. Aynı e, işe gittiklerinde olduğu gibi gidiyorlar ama görünmüyor. E, ve şanslıysanız eğer on beş bin simoleon kazanıyorsunuz günün sonunda. Tabii kazanamayabilirsiniz. Kazanabilirsiniz. Şans. E, ama tabii ki bingoyu sadece yaşlı olan simler oynayabiliyor. Onun için henüz e, bunu yapamazsınız. Ama yaşlı sim edindiğinizde dilerseniz bingo oynamaya gönderebilirsiniz. Partake in a twenty-four hour fishathon. E, şimdi yirmi dört saat boyunca balık tutmasını istiyor bir siminizin. Parkta tabii ki. E, göle tıklayıp twenty-four hour fishathon seçeneğini seçiyorsunuz. Complain to future self. Şimdi tekrar e, yaşlı simle kavga etmenizi istiyor. Yaşlı sime tıklayıp complain seçeneğini seçiyorsunuz. Get five Sims together at a house. E, bir tane evde beş tane siminizin bulunmasını istiyor. Herhangi bir eve gelip buraya beş tane sim çağırıyoruz.
Woohoo with a sim. E, şimdi iki tane siminizin birlikte woohoo yapmasını istiyor. Birindeyken diğerine tıklayıp woohoo seçeneğini seçiyorsunuz. Be nice to future self. E, şimdi tekrar yaşlı simle be nice yapmanızı istiyor. Parka gidip yaşlı simin üzerine tıklayıp be nice seçeneğini seçiyoruz. Tebrikler, tüm görevleri tamamladınız. Artık e, yetişkin olan simlerinizi doğum günü pastası hazırlayarak yaşlı yapabileceksiniz. Ve tekrar tebrikler. Eğer görevleri zamanında bitirdiyseniz bu e, spor aletini kazanmış oluyorsunuz. Bunu yaşlılar kullanabiliyor sadece. Böyle bisiklet çevirme. E, bunu da istiyorsanız Home Store'da elektronik kısmından satın alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki görevimiz bird feeding olacak. E, yani kuş besleme. E, bu da yeni bir hobi e, açmak için bir görev olacak. Yaşlı simleriniz hobi edinebilecekler o görevi bitirdiğinizde. Beklemede kalın. İyi oyunlar.